Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. 3 Prenses Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Merhaba arkadaşlar, bir sorun var. Bir şey var. Arkadaşlar bir şey var.
Arkadaşlar bugün kuzenlerimizle beraberiz. Bu Duru, o da Mahmut. Kaç yaşındalar?
5 yaşındalar.
5 yaşındalar. Ve bugün Çiletir'e geldik arkadaşlar ama bu sefer daha önceki videodaki sizlerden de Azra suyu atacağız arkadaşlar.
Biraz sesli konuş.
Bir var var.
Burada konuşuyorlar da.
Nerede çocuğun canavar?
Şimdi o zaman birazcık Duru'yu çıkaralım. Üşümüş Duru.
Asya'cığım çok tutma ayaklarını, donarsın anne.
Abla videonun şeyi neydi? Videonun şeysi mi seni atmak?
Evet arkadaşlar, Çiletir'e geldik. Çiletir'de ıslatma savaşı başlasın bakalım.
Anne keşke şişeleri derseydik yere.
Hadi. Ben şişe getirdim yengem, al o şişeyi.
Yengem mi?
Hadi bakalım.
Anne sen değil mi? Annemsin.
Ayşe'cim.
Yağmur yağıyor.
Duru'ya söyledim ben, Duru'ya.
Tamam.
Kafayı ıslama annem, kafayı ıslama.
Hadi.
Dur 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 dur.
Sağ şey ıslıyorsunuz.
Azra'yı ıslıyorsunuz. Hadi bakalım başlayın. Azra kaçma. Bence yere çöndürün.
Allah çöl. Hayır.
Ayşe doldursana kızım.
Seni girişiyor. Siyah mı? Siyah, sarı siyah.
He? Sık sık ıslatın ıslatın. Çok durmayın suyun içinde.
Ver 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 ver.
Evet. Kim kimi ısladı? Hadi Mahmut ıslat yengem hadi. He? Sık Duru, sık sık sık.
Azra'yı ıslat, Azra ablanı ıslat, Azra ablanı.
Ben veririm sana.
Keşke deleydik iyiydi.
Su da çok soğuk ya.
Ya yapma ya. Asla gel.
Hadi hadi bakalım hadi. Asya sen ne alemdesin anne?
Gel gel.
Mahmut.
Yanıma gel yanıma.
El salla yenge. Heh, aferin benim oğluma.
Azra buraya gelsene be.
Duru ıslat hadi ablanı ıslat. Terlik gitti. Koş yakala.
Hayır ya.
Çık oğlum çık. Düşeceksin çık.
Azra tamam gel Azra dur bak.
Bir daha mı araba geldi?
Evet.
Babam mı geldi? Değil.
Azra gel, gel.
Hadi su bulandı bak. Hop, Mahmut gidiyor. <laughs>
Azra seni oraya çıktı yapacağım tabii.
Hanginiz kazanacak bakalım? Kız görmüyor çocuk. Lan Asya hayır hayır hayır.
Azra gelsene.
Mahmut, nasılsın abi?
Durun.
Çık artık Mahmut yavaş.
He, ıslatıyor bak. Hadi çıkın bakalım artık. Hadi yeter.
Ama.
Biraz yolda devam ederiz.
Bir daha devam edelim mi?
Azra yeter.
Soğuk annem.
Çok soğuk, çok soğuk.
Ben bir daha devam edeyim mi? Ben bir daha devam edeyim mi?
Biraz daha gir çık artık. Çok soğuk.
Arkadaşlar.
Titriyor bak biraz.
Tamam yeter. Azra ıslandı.
Yeter yeter yeter.
Yeterli yeterli hadi.
Yeter, okey.
Asya hasta olursun, çık hadi. Su çok soğuk annem.
Hadi tamam artık çıkın bakalım yeter.
Aa, onu dökme dökme, onu dökme.
Oğlum.
Ne oldu, sen ne kızıyorsun şimdi ya?
Sudan çıkarıyorlar diye kızıyor.
Bizim sesler kırp ağzını artık.
Hayır hayır gerek yok, gerek.
Arkadaşlar dondu. Azra yatsana lan.
Mahmut çık artık.
Yeter oğlum.
Çık artık.
Niye otur bir kafanı sok.
Hayır hayır hayır.
Sok sok değil.
Hayır hasta olursun annem. Hayır.
Ha böyle olmayacak yani.
Hayır.
Mahmut çık artık annem.
Gel. Bir şey yapacağım gel.
Anneciğim çıkar mısın artık? Hayır yeter artık bak sesim bile çık.
Bak sesin mesin kısılıyor.
Hadi.
Yeter yeter Azra'cığım yeter.
Anne atıyorlar beni.
Hadi yeter Ayşe Sultan.
Tamam hadi çık yeter.
Hadi yeterli.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Yeter.
Şimdi eve gideceğiz artık.
Asya.
İkinci oldu.
Hadi gideceğiz hadi. Hadi gidiyoruz.
Ha, tam rüzgar çok soğuk.
Ya.
Asya'cığım, Azra'cığım hadi bakalım.
Asya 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 Asya.
Güneşli bu güneş.
Asya.
Ayşe.
Asya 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 Asya.
Evet.
Asya.
Hadi yeterli.
Arkadaşlar. Benim bu video konseptinden haberim yoktu. Bana dediler ki.
Bu ıslatmayı evde devam edelim hadi.
Evet ha ortada tamam.
Hadi yürüyün evde gidelim devam edelim.
Hadi durduralım videoyu.
Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Evde devam edelim. Burası çok kalabalıklaştı. Hadi görüşürüz.
Herkese merhaba arkadaşlar. 3 Prenses Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ben Ayşe Sultan.
Ben Asya.
Arkadaşlar bugün neredeyiz?
Yukarı Görle köyündeyiz.
Evet biliyorum da burası neresi?
Düğün salonu.
Düğün salonu.
Heh.
Ama tam da öyle düğün salonu değil. Hani böyle bildiğiniz içinde masalara kapalı düğün salonu böyle bir şey.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Kapalı bir alan.
Evet şimdi arkadaşlar burada yemek veriyorlarmış. Bugün boş bir yer olduğu için normalde dolu oluyor. Biz son olarak son gün boş gün seçtik. Ondan size şimdi buradaki şeyi göstereceğiz. Ortamı mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum.
Evet.
Hemen gelin.
Hadi gidelim yemeklerimizi falan gösterelim.
Şöyle oturma düzenleri var arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün tanıdıklar olduğu için geldik.
Aynen, kendi akrabamızın düğünü olduğu için çekiyoruz.
Evet, babam da.
Evet, siz de çekiyoruz.
İfşa oldu.
Ha, Nail orada mı? Tamam. Yürü. Hadi geç bakalım. Burada mı yemekler? Enişte kolay gelsin. Evet. Yemekler şurada. Bayrakçımız. <laughs> Heh. Gel şöyle gösterelim.
Herkes kendi alsın.
Tabldotlar.
Herkes kendi alsın arkadaşlar.
Alın yemeklerinizi.
Bakın ben.
Asya taşıyamaz.
Keşke kazanıyor artık.
Keşke kazanına gidelim. Gel. Ayşe onu bırak sen. Burada. Gel. Büyük kazanlar burada. Azra'cığım dur. Şöyle keşkeği de gösterelim. Meşhur keşkek bu arkadaşlar.
Keşke çekme, oturun çekme.
Yok, çekmedim, çekmedim.
Burada çorba var herhalde.
Gel. Orada bulaşık anne. Geç bakalım. Ayşe ile Azra alsın.
Tamam, alın.
Hadi. Geç bakalım.
Annem ağzına iki tane
Ben ikinci günü getiriyorum.
Tamam tamam. Hadi geç bakalım. Ay rezil oldum örtüm. <laughs> Şey yok mu? Turist gibi durduk.
Asya ekmeği ablacığım, ekmeği.
Evet.
Şirketteyim karısı.
Ha tamam.
Evet, yemeklerimiz ne var?
Diyorum ya.
Etli nohut, mercimek çorbası. Amcam bana getirdi.
Bir dakika, ben buraya geçebilirim. Ha gel, ben yemeyeceğim, bu tarafa otur. Sen yiyecek misin?
Tamam, ben yemeyeceğim. Şuraya koy.
Ben çevirdim.
Kız daha yiyecek.
Şöyle çekelim arkadaşlar. Tavuklu pilav, mercimek çorbası, etli nohut,
Tavuklu
Devamlı desen.
helva.
Alışkanlık yapmış. Ben
Şöyle helva var.
Tamam, var ekmek var. Tamam.
Turşu. Bir de su veriyorlar. Başka bir şey var mı?
Hayır, oraya otur, babanın yanına.
Durdurayım mı?
Otur şuraya kızım, şuraya otur. Şuraya otur baba.
Evet arkadaşlar, buradaki yemekler tablotta dağıtılıyor.
Evet.
Çünkü Covid olduğu için aynı tabaktan verilmesi yasak Aydın'da. Karacasu'da. Karacasu Kaymakamlığından böyle bir çıkmış. O yüzden böyle yani arkadaşlar. Biliyoruz, ben de biliyorum. Babam da ifşa oldu. Her yer ifşa oldu. Artık insanlar bize bakıyor.
Herkes bize bakıyor, çaktırma.
İyiyim iyiyim ben böyle.
Şey gibi oldu.
İyiyim.
Kamerayı görenler bize bakıyorlar.
Evet.
Biz burada arka tarafı görmüyoruz ama kamerayı gören bakıyor yani.
Evet. Azra'cığım.
Yanında kuru peçete bulunacak mı?
Benim mi? Hı. Vallahi yok herhalde.
Bak bakalım.
Bir bakayım.
Bir dakika arkadaşlar,
Sen beni bildin mi?
Bir saniye arkadaşlar.
Ya.